Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mister Yummy'nin hapishanesinden, ay süpermarketinden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar? Şunun sıfatını seveyim ya. Nasıl bir tipi var, çarpılmış ya. Neyse, başlayalım. İlk başta Barry, sonra da kötü babaanne, şimdi de bu mister Yummy. Normal diyelim. Şuna bak, gülüşlere gülüşlere bak ya. Neyse, burada da şeyimiz var. Rehberimiz var. Quick, let's go, çabuk çılgın süpermarketten çıkalım falan diyor. yirmi beş blocks falan diyor. yirmi beş tane token toplayacağız, toplayacağız galiba. Roblox şeyi. Lan süper bir oyun, bir oyuncusu mu? Allah Allah. Neyse, <laughs> anlamadım. Neden dedi. Neyse. Şöyle geçelim şöyle basitçe. Hop, balığa geçtik. Checkpoint lan değmedim ki daha. Oyun denemeye devam et. Harika işleri başarıyorsun gibi bir şey dedi. Tamam. Hemen şuradan çıkalım. İyi ya da burası böyle ketçaplar metçaplar dökülüyor burada. Berry'nin hapishanesi kadar pis değil burası. Lan hayvana baksın nasıl bağırıyor ya. Allah'ım beni korkuttu. İçimi şey yaptı ya. Sesini kısalım birazcık arkadaşlar. Avuç avuç diye bir şeyler diyor. Yattı, şuna bak ya. Nasıl bir şeymiş anlamıyorum ki. Zaten benim e, girmedim garip hobi yok ya. Neyse, şuradan tırmanalım arkadaşlar. yirmi aboneye ulaşırız bu arada arkadaşlar. Neyse. Salemale var. Ben şeye girmeyeceğim. Markete. Robux'um bir yok çünkü. Yanımda. Heh, şöyle. Şöyle hop, easy. Easy ve easy. Tam geçtik. Basitti zaten buralar. Ah harika, süt rafı düştü. Ne dağınıklık diyor. Evet, hakikaten ben de oy vermeye başladım rehbere. Galiba rehber burada eskiden çalışıyormuş. İstifa etmek istemiş. Yani izin vermemiş mister Yummy'de. Bakın burada şey diyor. Protesto ediyorlar. Eve gitmek istiyorum diye. Çok sıkıldım. Müdür çılgın. Açım. Sana yemek vermiyorlarmış bu çalışana da. Eve gitmek istiyormuş şu sarı saçlı. Baksanıza, kız da okuyor onlara. Neyse. Ee, nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz?
Ha. Değmemeye çalışacağız. Yine patatesin üzerinden gideceğiz zannettim. Tamam, geçtik. Kolaydı. Böyle süper kahramanlar, mahramanlar falan koymuş taraflara. Eğlence olsun diye. Bu sal orman spor salonundan. Lan daha gel. Bakmadan geç öldüm ya. İleri git, daha yakınlaşıyorsun bilmem bir şeyler dedi. Neyse şu tokenleri toplayalım bari. En azından. Token sanırsam şeyleri açıyordu. Bir tane gizli odayı açıyordu. Neyse. Ee, ha, burada bir şey vardı ya. Gizli bir şey. Aha. Burada bir şeyler var ama tıklayamıyorum. Neyse. Sıradaki şeye geçelim. Bunlara geç değersek ölmüyor muyuz? Yok, ölmüyormuşuz. İyi hadi. <laughs> Şanslıyız. Şuradan şuraya geçelim. Tokenleri toplayalım. Hemen şöyle. Tamam. Easy. You are so so easy. Ha, deyince bir şey olmuyor. Dur abi, bir şey deneyeceğim. Bu taraflar deyince de mi bir şey olmuyor? Yo. Ya ters psikoloji etmişler burada. Aa. Lan oğlum. Tamam tam tam tokenleri kaçırmamışız. Tam değersek bir şey olmuyormuş. Allah'ım yarabbim. Bozuldu mu ne oldu artık bilmiyorum. Token'i alalım şuradan. Ha, şöyle çıkalım çıkalım. Ee, ha buradaymış, tamam. Buradan da gideceğiz. Ve kaydıraktan kayacağız. Hoppala. Tamam, geldik. Şuna bak, şeyler meyler var. Ayaklarımız kırıldı. Çık diye ses çıktı. Car diye. Yani düşünemiyorum. Barry gibi böyle Barry, mister Yummy, büyük yani babaannemizden kaçış oyunlarını böyle ne bileyim garip gibi oluyor. Ben de anlamıyorum. Çok garip. Böyle garip oyunları ben de oynamayı seviyorum açıkçası. Hem mesela şuradan bir token alalım. Kitapçıya gidelim diyor. Tamam. Biliyorum zaten. Ay bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü böyle bir şey olduğunu. Ha, eski klasik taktikler işte ya. Lan. Klasik taktikler. Böyle sakın girmeyin falan diyor. Ben gireceğim abi. Şuna bak, yazmışlar bir de bir sürü. X falan. Sakın girmeyin, donut falan diyor. Ben sizce dinler miyim? Dinlemezdim. Bu yüzden geçeceğim. Siz olsaydınız siz de şey yapardınız. Şunlar deyince şey oluyor mu? Oha. Boşlukmuş orası zaten. Neyse. Başarısızlıkta başarıya doğru bilmem ne bilmem ne. <laughs> Neyse geçelim şuradan.
Hemen şöyle. Hop. Arkadaşlar, yanıma arkadaşımı almak istiyorsanız bu videoya iki like, dört like falan gelsin. Yanımda obilerde arkadaşımı da istiyorsanız. Let's go throat kitchen falan diyor. Ben bir şey anlamıyorum zaten. İngilizceyi bilmiyorum. Bilmediğim için de pek fazla şey yapamam. Ha, buradan gidecekmişiz. Bu ne lan? Değdim ya, şuna bak, karakterin kafası oynuyor ya. mister Yummy sizden bilmem de bir şeyler. Tamam, geçelim buradan. Lan. Aa, normalde Roblox'ta böyle bir ekran kapanıp da bizi bir yere ışınlardı ama öyle olmadı. Şurada don't me bank the break diyen kediyi şey yapmış. Koymuş. Neyse. Joking. Bir şeyler yemek yemekler. Ya oğlum niye değiyorum ya? Süper bir oyuncusun. Dalga geçiyor oyun benimle. Alalım şu bazukayı. Ya abi. Bay lanetli mi? Lan böyle isim mi olur ya? Ablacım, sana hiç isim vermediler mi? Allah'ım yarabbim, kovalayışa bak ya. Sıfatını seveyim ablacım sana. Nasıl bir şeysin sen anlamıyorum. Nasıl vuracağız onu da anlamıyorum. Canı da yenilenmiyordur bunlar, bu tarz şeylerin. Bir de. E, nasıl vuracağız? Vuramıyoruz ki. Ha, vuruyoruz. Tamam, dura dura vuruyoruz işte. Tamam, güzel. Bu da mister Yummy'nin eşi galiba. Eşi büyük ihtimal. Bay lanetli bir hay bay bay bayan lezzetliymiş adı da. Bir bay bay lezzetli var, bir de bayan lezzetli var. mister Yummy zaten anlamı şey oluyor. Bay lezzetli oluyor. Bence uyumlu olmuş. Güzel yani. Gel ya abla. Hadi gel sen. Bak, içinden böyle siyah bir şey, kırmızı bir şey çıktı. Tamam. Rozet verdi oyun bana. Hamburgerleri yemiyoruz. Tamam. Olsun. Tabak da alamıyoruz. De ne yazıyor? Yemek menüsü yazıyor.
Nasıl Starbucks mı? Snack Dessert falan diyor. Buna bak. Şuna bak. Böyle işte müşteriler, garip garip müşteriler geliyor bunlara. Böyle zaten tipi tipi böyle şey olanları, garip olanları, garip garip müşteriler geliyor. Neyse yarasın. Yesin orada, boş ver. Neyse şu patateslere de geçelim. Hemen tamam. Buraya gidince ne olacak? Ha. Lan. Öldüm be. Ya hala bana aşamayı atlamak ister misin diyor. İstemiyorum. Allah Allah. Ama Robux al alıcıymış bu oyunda. Burada yemeğini yiyorlar böyle. Hesap ödüyorlar burada da. Burada da ketçap mayonez falan onları koyuyorlar. Bence güzel bir tasarım olmuş. Ah lan, az önceki gittiğimiz yerden mi burası? Gidebilir miyim? Yok, gidemiyormuşum, tamam. Burada da giysiler, kıyafetler var. Alamıyorum. Tamam, burada da kıyafetlerin <laughs> üzerinden zıplayacağız. Neyse. Allah. Bu zaten bu video on görüntülenmenin üzerinde olursa yani tekrar çekeceğim arkadaşlar. Yani böyle ben de seviyorum, siz de seviyorsunuzdur. Like atmayı <laughs> unutmayın bu arada. Dilenmek için demiyorum. Kıpkırmızı oldu ya. Şeyim. Allah. Tek checkpoint almadık mı? Neyse olsun. Ya abi ne oluyor ya? mister Yummy uygun değil falan bir şeyler diyor. Lan oğlum. Ya, ya Allah'ım yarabbim, pes etme, neredeyse oradasın falan diyor. Neyse yavaş yavaş. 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 Ya abi daha demiyorum bile, nasıl oluyor ya? Neyse. Hop. Abi tam bu benim hatam. Tamam. Tamam. Koşmaya devam et falan diyor. Devam edeceğim ben oyunda. Sen bana böyle sürekli öldürtürürsen devam edemem maalesef. Heh, tamam. Sonunda şuradan girelim. Araba maraba falan var. Çekici arabalar falan. Lan beni de götürme araba. Ben eşya değil miyim? Değilim ben eşya eşya, neyse. Çok konuşmayalım. Şuradan girelim şöyle. Uf uf. İyi oyunlarını seviyorsanız yani yeme oyunlarını çekeriz arkadaşlar. Bu arada benim favori Roblox şeyim Heron Papi. Siz de onun kanalına abone olursanız sevinirim. Neyse.
Lan. Olsun. Sağlık olsun diyelim. Her hata öğrenme şansıdır. Tamam. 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 İyi oldu. Bak bana deyince ha shop'a gidiyoruz. Tamam. Yok yok daha sonra. İstemiyorum uzaylı kardeş. Bu da ok, oklar moklar veriyor. Arkadaşlar. Neyse. Şuradan bakalım. Şurada da ok var. Büyük ihtimal çıkış burada. Evet. Siyah yer. O hep böyle işte. Siyah böyle kapanıyor, açılıyor. Neyse. Buraya girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Az önceki git çıktığımız yer burası zaten. Neyse. Burada et kasaplı yere geliyoruz galiba. Yok, don donduru dondurulma yerine geliyoruz. Şu etlere değmeyeceğiz. Etlere değirsek ölürüz. Denemek istedim arkadaşlar. Hem de deneyimli oluruz. En azından şey yapmış olduk. Şöyle. Hemen. Lan. Ne? Yok yok bir şey yokmuş. Burada böyle kutular mutular falan var. Hemen şöyle gidelim. Açıkçası ben de seviyorum Harika Panda'yı ve Heron Papi'yi. Buradan Panda'ya selamlar olsun. Neyse. Şöyle. Geçelim şuradan. Aa, asansöre geldik. Tam buradan gideceğiz büyük ihtimal. Yukarı çıkacağız. Evet. Abi ne bitmek bilmezmiş bu süpermarkette mister Yummy'nin. Her kademe atlattığımızda değişik değişik şeyler görüyoruz ya. Neyse. Biz en iyisi sorgulamayalım. Kaçalım yeter ki. Kurtulalım şu şeyi değişiklerin şeyinden. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çekmeden önce hastaydım. Yani aslında çekmeyecektim. Sizler için çek çekmek istedim. Çıkışta falan diyor. Sesim de zaten böyle şey. Yani çıkışta mı çıkışta falan bir şeyler diyor. Ben nereden şey yapacağım anlamadım. Aha, ha, burada burada. <clears throat> Açalım şurayı. Aa, arabaların olduğu yer. Az önceki şuradan geçtiğimiz yer. Abi. Araba çarpacaktı bize. Hop geçtik. Neyse şu tokenlerden toplayalım. Tamam. Çabuk güvenli bir yere kaç diyor. mister Yummy kovalayacak mı bizi arkadan? Kovalayacak gibi geldi bana ya.
Token var şurada. Kovalayacak gibi geldi. Ha, kovalamadı. Generdik vardı da. Neyse. Yeni obi Yeti'nin buz köyü falan diyor. Yok hayır. Yeni obi Yeti'nin buz köyü koşusu falan diyor. Neyse. Da. Ne yazıyor? Çıkmayı başardık. Bunun gibi daha eğlenceli oyunlar bilmem ne falan. Burada YouTube logoları var. Bu neymiş? Ha. Şey şey. Şöyle üstümüze falan altımıza bir şeyler koyduğumuz şey. Buradan da bir şeyler yapamıyoruz galiba. Havan topları gibi şey. En hızlı oyuncu yumurta falan diyor. Uf, on dakika bilmem ne falan bitirmiş. Tam burada da karakterimizin rengini falan ayarlayabiliyoruz. Ben beyazdı bence. Sanırsam, hatırlıyorsam. Burada da mister Yummy yakalanmış. Sadece daha fazla müşteri istemiştim. Hands up, eller havaya, aşağı in falan diyor. Ya yakalanırsın böyle. Garip garip şeylerle uğraşırsın. Şuna bak. Tipine bak, bir de gözleri kıpkırmızı böyle. Makyaj mı yapmış, ne yapmış. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Siz de bu videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.